Biraz rüzgarlı dışarısı gerçekten.
Evet. Soğuk gerçekten.
Şimdiki durağımız güzel bir akşam yemeği.
Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ben hala şoktayım biliyor musun? Viyana'nın her sokağı, her caddesi, her evi. Ya bu kadar mı Avrupa'sınız ya? Bir evi de kötü olsun. Olmaz. Mümkün değil. Her yapı başka bir şey güzel yani güzellikte. Bak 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 güzelliğe bak ya.
It was just two lovers sitting in the car, listening to blind, falling for each other. Pink and orange sky, feeling super traditional, down the clever. Missed call from my mother. Like where you at tonight, gonna all about I was all alone. With a love all my life, she's got glitter for skin, my radiant beaming the night. I don't need no light to see you shine.
Bu güzel akşam yemeğinde bize iyi akşamlar, afiyet olsun diyen garsonumuza sevgiler gönderiyorum buradan. Gerçekten harika bir şarap seçmiş eşim. Teşekkür ederiz. <laughs> Bizi buraya getirdiğin için, ayrıca rezervasyon yaptığın için, bunu düşündüğün için ayrıca teşekkür ederim. Çok keyifli bir akşam oluyor. Buraya gelirken çok yorgunduk ama buraya çıktığımız anda bir anda yorgunluk bitti. Şu an sadece keyif alıyorum. Çok güzel bir yemek bizi bekliyor. Ben de sabırsızlıkla bu anı bekliyorum. Güzel bir et, güzel bir şarap ve bu geceyi böyle bu şekilde Viyana'da bitireceğim. Atmazsam olmaz.
Bu ve bundan sonraki hayatımızdaki bütün güzel anlarımız. Şaka yapıyorsun. Çok büyük. Beklemiyordum böyle bir şey. Teşekkür ederim. Evet, tabii ki de evet demek.
Çok uzun zamandır bu anın hayalini kuruyordum ben. Biraz duygulandım. Ve ilk an çok şaşırdım.
<laughs> Evet, tabii ki de çok şaşırdım.
Çok şaşırdım.
Hiç beklemiyordum. Ama bu kadar boşluk var.
İşte o kadar da <laughs> seneye de giyersin.
<laughs> Orta parmağıma bile çok büyük. Sen bunu kendi parmağına göre mi aldın?
Evet. Bu benim her seyahat boyunca hep yanımdaydı.
Tamam. Hı.
Evet.
Bütün seyahatimiz boyunca Budapeşt her yerde. Her yerde cebinde miydi bu?
Evet.
Ve şu an <laughs> ettin.
Evet.
Ama sen gerçekten, ben şöyle düşündüm. Evet, hani o kuyumcu muhabbetini söylediğinde ben düşündüm ki dedim ki bu ilkinde beceremez bunu. Çünkü yüzük ölçümü bilmiyordun ki bilmiyormuşsun zaten.
Ben biraz kronolojik sırayla devam edeyim. Her şeyden önce ben bunu aslında çok uzun zamandır planlıyorum. Çünkü bizim birlikteliğimiz öyle birkaç sene değil, uzun yıllardır birlikteyiz. Dolayısıyla ben de bunu çok uzun yıllardır planlıyorum. Ve ben o yüzüğü ne zaman aldım biliyor musun? Bir iş yerine girdim çalışıyordum ya. Bir ay çalıştım çıktım falan. O zaman aldım.
Oha.
Altın 2400 liraydı. Ya geleceği görmüşüz ya. Ya atam yolundayım ya. Ha o zamanlar alıyorum. Ama hep doğru bir anı bekledim. Çünkü ben kararımızdan eminim. Dolayısıyla ileride bu pahalanır diye aldım o zamanlar. İyi ki de almışım.
Çok fenasın.
Şu an mesela tatilin yarı parası giderdi şeye, yüzüğe.
Çok fena.
O zamanlar aldım, beklettim, beklettim, beklettim.
Nerede beklettin sen bunu ya?
Evde, bizim evde, annemgilin evde. Tabii ama bunun bir de şeyi gerekiyor. Yani yüzük ölçüsü bilmem nesi vesaire gerekiyor. Onlar zor iş. Ben iş yerinden çıkmadan önce arabayla gittim, birkaç kuyumcu gezdim. Sena'ya da o arada şey diyorum. Ya işte altın alacağım vesaire falan, hani yükselir bu ara biraz altın yatırımı yapayım falan diyorum ama aslında o an ben yüzüğü küçültmeye çalışıyorum ama o işlem öyle kısa hemen süren bir işlem değilmiş. Ertesi günde uçağımız var. Dolayısıyla yetişmedi. Olsun. 90 kiloya kadar kullanılabilir o yüzük. Yani.
O yüzden bana yemek yediyorsun. <laughs>
Sonra ben bunu şu anladığını düşünüyorum. Çünkü biz Macaristan'da gelirken pasaport kontrolünde bu çantanın, şu bel çantasının içindeydi.
Oha.
Açtın pasaportları, sen şurada oturuyorsun ben buradayım ya. Bunu gördün pasaportları çıkarırken. Bunu gördüğünü zannettim.
Hiç görmedim bak.
Sonra sana kızdım. Dedim ki of tamam hadi kapat artık dedim.
Ha, sen o yüzden mi bana kızdın?
Hatırladın mı o anı? Çünkü bunu gördüğünü zannettim ve ben bütün...
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben bu planı, bu anı böyle bu evlilik teklifinin özel olması için
Sen bayağı büyük bir çaba sarf etmişsin. Çünkü ben diyorum ki içimden. Ya tamam ettin şu anda. Şunu düşünüyorum. Ne ara gitti aldı, ne ara onu çantaya koydu, hangi ara çıkarttı. Hiçbirini görmedim çünkü.
ben onu 2 yıl önce aldım. Altının gramı 2400'dü.
Sen çok fenasın ama.
Dediğim gibi çok uzun zamandır planlıyorum ama böyle düz bir an olmasını istemiyorum. Hani gittik öyle işte İstanbul'da bir yerde, orada bir yerde, Ayvalık'ta vesaire.
Yok, olabilirdi.
Tabii ki de olabilirdi ya. Ben atıyorum sana
Şu an şey havai fişekler çok patlattık. Yok, gayet çok güzeldi.
tek taş değil de atıyorum ben sana kola kapağı taksam da okeydi.
Evet, okeydi.
Ama işte burada sen benim için çok özelsin. Yerin de çok ayrı ve çok büyük. Dolayısıyla ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ve elimden gelenin en iyisi de 3 aşağı 5 yukarı bu. Bu Avrupa tatilini planladık. Ve bu aslında Avrupa tatilini planlamamın benim ana etkeni evlenme teklifini edebilmek. Yalan söylemeyeceğim yani. Yoksa ben arabamı satmazdım kesinlikle. Sadece sırf Avrupa'ya gidip gezeceğiz diye kesinlikle arabamı satmazdım. Ama sattım. Bunu da yaptım. Böyle bir anı yaşadık. Feda olsun. Bir daha olsa bir daha yaparım. 10 kere olsa 11 kere yaparım.
İlk defa söylüyorsun bunu.
Mesela Budapeşte de yapmadım. Budapeşte'de de olabilirdi. Paris Pasajı'da vesaire güzel anlar vardı.
Evet, olabilirdi mesela. Evet.
Ama yapmadım. İleride çocuklarımıza anlatırken şey dememi istiyorum. Ya işte biz de babanızla Viyana'da ya.
<laughs>
Viyana'da evlenme teklifi etti falan. Sırf evet.
Belki Viyana'da evleniriz.
Bunu diyebilmek için Viyana'yı bekledim. Bunlarla da görüştüm, konuştum dedim. Ben geliyorum, mailleştim bunlarla. İşte evlenme teklifi edeceğim falan. Bana göre çok mekanın ortasında bir masa ayarlamayın dedim.
Sen var ya, sen çok kötüsün.
Bu arada göstereyim masayı.
En uçtayız.
Gerçekten Allah razı olsun. Bu arkamız yok. Bu var yani. En köşedeyiz. Dedim ki ben işte evlenme teklifi edeceğim vesaire. Kız arkadaşımla İstanbul'dan geliyorum.
Bizi o kadar uca oturtturmuşlar ki.
Aynen, çok mekanın ortasında kalabalık bir yer istemiyorum dedim.
Bir tek biz varız. Kimse yok başka.
Sağ olsunlar onlar da thank you very much bilmem ne konuştular işte, ayarlamışlar. Öyle bir an. Yani bebeğim, işin özü seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Birlikteliğimize.
Sana bir şey söyleyeceğim. Kızlar ne dediler biliyor musun? Galiba Hüseyin sana evlenme teklif edecekler. Ben de <laughs> yok canım ilkinde etmez herhalde dedim. Avrupa tatilimizin ilkinde etmez. İkincisinde üçüncüsünde eder dedim. Dalga geçtim. Güldüm, dedim ki o beceremez <laughs> falan dedim ben senin arkandan.
Ama bence becerdin.
Ama becerdin ya. İnanamıyorum. Böyle şok ettin beni. Sen yüzümü gördün mü?
Sen gördüm. Seni ilk kez bir şeye bu kadar şaşırırken gördüm yüz ifadeni. Çok şaşırdın, şok oldun hani böyle çok ciddi bir şaşırdın yani.
Çünkü hiç beklemiyordum, normal değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada vallahi heyecandan yeter ya. Sabahtan beri dua ediyorum. Allah'ım ne olur atlatayım. Allah'ım ne olur işimi kafamda planladığım gibi gitsin diye.
Tamam da bu böyle şey değil ki.
Ben strestim yani. Ya bir şey diyeceğim.
Ha, o yüzden mi?
Abi şunu sence ben bırakır mıyım şu yemeği?
Stresten, heyecandan, kalp atışından yemeğimi yiyemedim.
Allah Allah, ben gayet rahat böyle <laughs> relax takıldım ben.
Ama ben sen anladın sanıyorum, tamam mı? Birincisi sen çok zekisin.
Yok be. Evet.
Kesin anlarsın yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Altın alacağını biliyordum.
İşte böyle yan yanayız mesela. Yakup'la mesajlaşıyorum falan. Bir anda kanka sen bunu ne yapacaktın falan filan öyle bir şey gelse. Onlar hep risk yani. Onlar beni tedirgin etti biraz. Onun dışında
Bilmiyorum ki erkek muhabbeti deyip ben sizi hiç dinlemiyordum.
kutuyu vermem ama kutu benim. Kutuma kutu. <laughs>
<laughs> Arkaya da şey koyacağım. Kıtır kıtır.
Bu da son kutuma kutu. Sonra işte ben bunu annemle konuşuyorum mesela. Anne böyle yapacağım diyorum. Anne şöyle yapacağım diyorum. Ya diyorum ki gideyim o burada böyle yapayım diyorum. Hani buraya gittiğimde burada böyle yapacağım diyorum. Aslında benim kafamda daha farklı şeyler vardı tabii.
Ne vardı mesela?
Gidecektik bir kiliseye, tamam mı? Büyük bir katedrale. İşte oturacaktık mesela, ayin dinliyoruz ya bazen. O bizi çok dinginleştiriyor vesaire vesaire. Yine bir yere senin tepkini görmek için DJ'ye açıp kuracaktım ve sen şey diyecektin. Hayatım YouTube videonun için sinematik bir şeyler vesaire diyecektim. O açacaktı. Orada hiç beklemediğim bir anda yine öyle yapacaktım. Tak diye. Sonra dedim ki ya o da çok ucuz, çok basit kaçar.
Bence çok tatlıydı ve hiç beklemiyordum.
Hani böyle yapayım dedim.
Sen bu YouTube olayını çok kullanmaya başladın bizim hayatımızda.
Of, üzerimden bir yük kalktı ya.
Adam evlilik teklifini üzerimden yük kalktı olarak <laughs> görüyor. Ben bir story atayım. Elimi tutar mısın? Heyecan geçmiş.
Heyecan geçti. Artık rahatız. Ben açacağım.
Thank you.
Güzel, evet.
Nereleri önerirsin bize gidip gezelim mesela yarın?
Yani genel turistlerin gittiği yeri mi soruyorsunuz yoksa böyle Kahlenberg Tepesi var. Viyana'yı oradan izleyebiliyorsunuz. Orası güzel.
Ankara'nın bağları, <laughs> büklüm büklüm yolları. Erol abiyle birlikte güzel bir sohbetten sonra evimize girelim. Çok soğuk.
Ve biraz da yorulduk aslında ya. Ya bugün de çok dolu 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 bir gün yaşadık.
Aşırı aşırı dolu bir gün yaşadık ya. Ve gün bitmedi hala.